Merhaba. Kaç senedir SUNAR'dasınız?
Merhaba. Abla dur, heyecanlandım şimdi dur. on beş yıldır.
Harika, teşekkür ederiz. Bu kadar mı?
Bu muydu?
Bu kadar. Nice Sunarlı yıllara.
Abla çok heyecanlandım. Bak ben çekeyim şunu.
Ne zamandır SUNAR'dasınız?
Yaklaşık olarak on beş yıldır SUNAR'dayım.
Yaklaşık bir yıl olacak.
on bir yıldır SUNAR'da çalışıyorum.
yirmi iki yıldır.
on dokuz bitti, yirmiye giriyorum.
on üç bitti, on dörde giriyorum.
üç sene olmak üzere.
Ocak ayında yirmi beş yılıma girdim.
Ben daha beş aydır buradayım. SUNAR'ın yeni üyesiyim diyebilirim.
on üç yıldır.
altı yıldır.
on bir yıldır.
on yedi yıldır.
on iki yıldır.
on beş. Ben daha yeniyim. on bir yıl oldu.
sekiz sene olacak.
Bir senedir.
iki. Bir buçuk yıl.
İki buçuk yıl.
iki yıldır SUNAR'da çalışıyorum ben.
on ay.
dört yıldır burada çalışıyorum.
Bir sene altı aydır Sunar Mısır'da çalışmaktayım.
dört yıl bir çalışma mesaim var. Üstüne sekiz aydır tekrar SUNAR'a döndüm.
Bir aydır.
on sekiz yıldır.
on iki oldu.
Süper.
Bir yıldır SUNAR'dayım.
Daha üç ay oldu.
altıncı yılıma girdim bu sene.
on bir yıldır buradayım.